Selam dostum, yeni bir videoya hoş geldin. Eğer kanala abone değilsen abone olup videoya like atman beni çok mutlu eder. Ayrıca neredeyse haftanın her günü canlı yayındayız. Akşam 8'den sonra YouTube'da canlı yayınlarda oluyoruz. Canlı yayınlara da bekleriz. İyi seyirler. Sakinim arkadaşlar. Neticesinde bu bir oyun. Gelmiş geri. Arkadaşlar Napoli geldi. Napoli'ye gidiyoruz. Napoli'ye gideceğiz kankalar. Başka takım var mı bakarız. Arkadaşlar küme düştük. Bütün kupalardan da elendik. Küme çıkarttığımız takımı kral gibi küme düşürdük. Oha, 91 veriyormuş. Aa! Tamam, Napoli'ye gidelim. En iyi böyle, bu nasıl bir anlaşma lan, neyse. Napoli abi aga. Selamun aleyküm Napoli baba. Yer yeni Maradona. Selamun aleyküm. Arkadaşlar hep birlikte Hull City'den ayrılmış olduk. Acun abiye çok teşekkür ederim verdiği yemeklerden dolayı. Baba şimdi burada vurmaya, öttürmeye geliyor Napoli'yi. Oyunun devam edeceğim mi oyun? Selamun aleyküm. Abi kulüp çıkardım. Gullit sevmiyorum ben ya. Ne acelem mi var? Nasıl ortam ya? Acelesi var sanki adamın. Junior 53. Formamız bile sahte ya. FC London. Neyse. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk 11'deyiz. Napoli'de Kraviç Çağla Reis'le beraber giriyoruz maça ve Napoli'yi, Roma'yı tokatlayarak Napoli ile galibiyetle başlıyoruz. Griezmann 81 overall. Griezmann aşırı yavaştır. Animasyon çok iyi. İşsizlik çok, millet aç. Tahmin edebiliyorum, öyle oluyor genelde. Takım yarım takım halinde. Böyle tam bir takım değil aslında. Ne iyi ne kötü. İyi oyuncuları çok iyi Napoli'nin, kötü oyuncuları da gerçekten kötü. Ama biz elimizden geleni yapacağız. Yani aslında çok güzel bir tercih olmadı Napoli bizim için. Hadi bakalım Serie A hayırlı uğurlu olsun. Bir Serie A'ya gitmemiştik, oraya da gittik.
Welcome to Serie A. Bu arada maçtan sonra İtalya'ya hoş geldin diyerek saç stilimizi değiştiriyoruz. Gayet iyiyiz. Fakülten daha FC 24'e geçemedim. FIFA 19'da takılıyorum. Canın sağ olsun kanka. Ben de 2 sene önce FIFA 15 oynuyordum sabah akşam. Bilgisayar kaldırmıyordu hiçbirini. O vardı bir tek. O da kasarak oynuyordum hatta. İnşallah alırsın. Daha iyi bir bilgisayar ya da oyun. Katıl paralı bir şey mi? Aynen. En küçük üyeliği öğrenci diye 5 liralık yaptım. En düşüğünü. Peki sevdiğin işi mi yapıyorsun şu an? Valla öğrenci olduğum işi yapıyorum. Yani zamanda okuduğum işi yapıyorum. Kendi okuduğum bölümde çalışmak güzel bir duygu. Ama iş yerine sahip olmadığım müddetçe sevmek zor abi. Bir yerden sonra yıpranıyorsun. Ve yıprandığını hissediyorsun aşırı derecede. Bu da insanı yoruyor. Yalan değil. Ne kadar sevsen de yoruluyorsun yani. Vursana kaleye, bomboşsun. Adam. Abi benim pasa artık geliştirmem lazım. Tamam, sırada pas var. Vur. Hoppa. Vur kanka. Tamam. Sakin. Sakin. Al kanka. Toçomeni sen vur. No. Rabappayı rapapaya. Hesappadule Barcelona. Darararatattat. Ha! Benim çubuk 40 daha bitmedi. Yanımda kardeşimle izliyoruz. Vay, kardeşine selamlar oradan. İzleyin bakalım. Devam. Ay. Ön direğe adam koymasaydı goldü. Castells'miş kalecinin adı. Of. Oy.
Sana da selam söyledi, yatacak şimdi. Selamünaleyküm abi. <laughs> Yeniden sızmışım yatakta. Beyler size diyordum yani bazı izleyenler uyuyor. Uykuda açık oluyor. Bot değil onlar diyordum ya bak mesela Yusuf sızmış. Olabiliyor öyle. Galatasaray'daki tete mi? Ha. İdolüm Pele olan. Hayatında idolünü hiç görmediği, izleyemediği, televizyonda olmadığı için. Napoli'deyiz. Akinator'da seni bulmaya çalışmıştım ama sadece Gökhan yazıyor, fotoğraf yok. Ben bu arada ilk maç büyük konuşmayayım ama beğendim. Maşallah var takım. Bologna Fiorentina falan var. Geçin bu işleri. Ulan chatime bak. Chat'teki herkes birbiriyle oyun oynuyor. Çok mutluyum lan. Efendi efendi beyefendi chatim. Kraşala al bakalım topu aslanım. Direkt takımın başına geçip şey liderlik kesilmeyelim. Oy. Aga takım çok iyi ya. Ben varım ya adam. Sen oynamıyor musun PES kanka? Üzüldüm valla. Çok güzel orta. Lobotka kafa vurmayacaktın. Kontrol edecektin abi. Tamam tamam yapın siz. İyi, iyi oyunlar. Çok güzel. Hadi Griezmann açılışını yap artık. Ah be. Griezmann dışında herkes gol atıyor yemin ederim. Oy kaleci yemişti onu. Çok güzel. Kraşala. Yusuf Kodal hayat işte abi bana yetmiyor. Ben 128 GB. Söylemeyi unuttum ortaklaşa maçın arkadaş maçı olduğunu. Arkadaş ekleyin oğlum birbirinize. Vay aga be. Oy! Ne oyun oynadık be. Kedi fare hesabı ne oynadık be.
Golün güzelliğine bak aga. Yalnız bu adam süper atıyor lan orta saha. Hem asist yapıyoruz hem gol atıyoruz. Daha ne yapalım? Bence de güzel oldu kanka. Aa! Yediğin gol gol değil kaleci. Bunu yerken utanmadın mı? İyiyse sıkıntı yok kanka. Hayırlı uğurlu olsun. Fiyatın önemi yok. Abi saat 3 olmuş. 1.30 lan saat. Benim bilgisayarın saati mi yanlış? Ah be yemedi. Geçmesi kötü oldu. Bence de bayağı kötü oldu geçmesi. Fiyatlar inanılmaz arttı. Abi eskiden çok rahattım. Oyun alacağım zaman Steam'den alırdım. Steam'i çok seviyorum çünkü. Hiçbir yere de bakmazdım abi. Steam okeydir benim için. Maksimum 50 lira fazla olur ama yine de Steam'de olsun isterdim. Epic'le uğraşmak istemezdim ya da ne bileyim EA ile falan uğraşmayı hiç istemezdim eskiden. Ama artık öyle değil abi. Her yere bakıyorum tek tek oyun alacağım zaman. Of! Böyle bir tane atamamıştık be. Oy. Güzel galibiyet be. Abi ben gidiyorum. Allah'a emanet. Fanatik Fenerlim. Kardeşim benim. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsin. Kendine çok iyi bak. Bütün yayın buradaydın neredeyse. Öpüyorum seni. İyi geceler. Böyle böyle büyüyeceğiz işte aga. Bugün kaç izleyici geldi ya? Aklım çıktı. Yüzü falan boş ver de 17 tane gerçek izleyici mükemmel bir rakam benim için. Çok büyük. Hadi abi çıkalım maça. Napoli ile devam. Peki ünlü olduğunda bizi hatırlayacak mısın? Valla daha öncekileri unutmadım kanka. Bugünler unutulur mu? Geçmişini unutan adam bitmeye en müsait adamdır bence. Geçmişini unuttuğun gün bitersin aga.
Ben ünlü olacaksam sizlerin sayesinde ünlü olacağım kanka, siz izliyorsunuz. Bunu biliyorsundur zaten, farkındasındır. Yani bugünkü izleyiciler izlediği için ünlü olacağım. Büyüyünce bir şey değişmiyor ki, tamam ekonomik olarak daha refah içinde olabilirsin. Veya daha rahat bir şekilde şey yapabilirsin. Takılıyor olabilirsin ama günün sonunda şu vuruşu kimse yapamaz. Günün sonunda abi yine sen sen olmalısın yani. Buradaki chat daha hızlı akacak belki. Okey. Bu top sağa sola falan döndü değil mi? Yo, kaleci mi almış? Günün sonunda ben yine burada aynı yerde olacağım. Bu chat daha hızlı akacak. Belki yazıları daha zor göreceğim. Belki çok toksik insanlar geleceği için aboneler yazabilecek, katıllara yazabilecek. Atıyorum. Ama ben geçmişimi unutmam aga. Ah. İki taraftan bir yer hareket eder dedim. Hareket etmedi adam. Beni kandırdı. Sakatlandık. Oğlum sakat. Çok fena sakatlandık. Bir şey oldu. Biz hala yerde miyiz? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Gitti. Dizde bir sıkıntı var. Ne olacak arkadaş? Rovaşatı. Anam dizim kırıldı. Diz gitti lan. Hayda. Gitti diz. 71 gün sonra. Dilber evin barkın yok mu? Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi maçı göremeden galiba geçmiş olsun. Buraya kadar simüleye basayım. Artık yeni son maç arkadaşlar. 73 gün sakatlandık. 2 ay yoktuk. Geri geldik. 83. dakikada bizi oyuna soktu hocamız. Tekrardan ısınacağız tabii ki de doğal olarak. Önce sakatlığın üstünden.
İyi yayınlar, iyi geceler demiş. İyi oyunlar, iyi geceler. Hoş geldin Barış. Tokat manyağı yapmışsınız. Aferin, helal. Vallahi arkadaşlar, siz yoktunuz, bir iki galibiyet aldık, sonra ben bir sakatlandım. 72 gündür yoktum. Sezonun neredeyse 3'te 1'i bitti. Ve bu sakatlık sonrası ilk maçım. Şampiyonlar Ligi'nde 4 tane 5 tane maç kaçırdım. Abi abonelerine tecavüz. <laughs> Ha, rakip yayından değil miydi, anladım. Güzel bir maç oldu bizim için. Sahada durduk hiç değilse. Reis fikrinize saygı duyuyorum ama ben Ronaldo'cuyum. Abi ben de herkesin fikrine saygı duyuyorum. Fikirlere saygı duymak zorundayız. Fikirler kurşun geçirmez. Bologna'ya karşı 1-0 öndeyiz. Dakika 77'de beni alıyor oyuna. Abi 4 saattir yayındayız adam adam. Ben size dedim uzun yayın olacak diye, yapacağız diye. Ah bir de şu sakatlık olmayaydı. Abi benim adamın dizi döndü lan komple. Vole çekerken böyle gördüm kamerada. Gökhan abi iyi moderatörden anlıyor. <laughs> Vay benim Yusuf'um. Of. Siz görmediniz artık, YouTube'da bir ay sonra görürsünüz. Oy. Ah. Neyse maç eğlenceli, keşke kaybetmeseydik. Bir sonraki maçta arkadaşlar. Vallahi 2 gün önce tanıştınız, kaynaştınız, aferin. Allah bozmasın arkadaşlığınızı. Bunlar çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor ya bu mevzu.
Griezmann al. Burada arkadaş olup dost olmanız falan çok hoşuma gidiyor. Aga gel buraya Kraviçala gel. Yalnız Barış Kraviçala mükemmel bir şey. Şu attığı pasa bak. <laughs> Gömen uzun sakatlığından sonra da dönüyor ve takım arkadaşları Gömen'i şu anda tebrik ediyor taraftarlar. Büyük transfer. Uzun sakatlığın ardından geri döndü. İlk golünü de attı ikinci maçında. Kraviçal'dan müthiş asist. Güzel. Ulan seviniyordum ben de Şampiyonlar Ligi göreceğiz göreceğiz diye. <laughs> 4 maç kaçırdım Şampiyonlar Ligi'nde en az. Güzel. Abi lütfen sen de istediğin bir cihazdan PES indir. Gerçekten çok eğlenceli, biz sana öğretiriz. Yayın işlerine bakayım kanka. En kötü normal takılmaya oynarız yani. Mesai şey yayın dışında oynarız. Vay be, ilk defa Şampiyonlar Ligi oynayacağız kariyerimizde. O kadar çok sakatlandığımız için bu sezon 5. haftada oynayabiliyoruz sadece. Ama olsun. Oyuna sonunda giriyoruz Napoli'de. Kraviçala Reis'in yerine oyuna aldı bizi. 80. dakika 1-0 öndeyiz. Sol kanat başladık maça. Ön alan baskısı başarılı ve Şampiyonlar Ligi topuna ilk dokunuşumuz hayırlı uğurlu olsun. Yine Barcelona Napoli kıvamında paslaşa paslaşa girdik. Ah, çok artistik, çok hoşuma gitti. Tüh. Çok güzel gol olacaktı be. Var ya nasıl girdim be oğlum. Bir de skoru nasıl oluyor abi üçünüz arasında? Ne puan alıyorsunuz ki onu anlamadım. Bu kadar kötü pas atmamalıyım ya. Abi beraber oynayınca pasına defansına falan puan veriyor. Barış 820, ben 770, 6, 620 yaptı Yusuf. Sonlara doğru sahaya sıçtı. Hep ben sıçmıyorum demek ki Yusuf'um. Ah be, bitirme be. Gücümüz vardı. 640 ha, 20 puan bu sorun. Aga Napoli bu arada çok iyi ya ligde. 10 puan farklı lideriz. Ve zerre maç oynamadı yani. Bütün kadro bensiz ilk defa iş yapan bir takımdayım.
Beklediğimden daha büyük çıktı. Oha, 57. dakikada alacaklar. İlk defa 0-0 bir maça giriyoruz. Ya Kraveşala'nın yerine niye sokuyorsun beni reis ya? Kraveşala ile beraber oynamayı seviyorum ben. Artık tekrardan ilk 11'e gireyim ya. Ünlem DC yazınca Discord çıkıyor arkadaşlar. Uf, çok iyi geldim be. Ama olmadı. O zaman yayınları 3 kişi izliyordu, hatırlıyor musun Yusuf FM döneminde? Biri sen, biri ben, biri Özgün falan. Arada Fatih geliyordu. Arada o Pipinov geliyordu. Bırak önüme, önüme bırak. Abi bu Mayık'lan neymiş be? Ananı oradan nasıl koştun da yetiştin köpek herif. Hiç ihtimal vermiyordum yetişmesine. Dakika 89. Attım içeri. Ah. Kaydım. Hadi alın. Abi amına koyayım ya. <coughs> Oy oy. İlk bir şeyde Milan işi kötü oldu ya. Lan kadroda yedekten yukarı çıkamıyorum, kafayı yersin ya. Aferin oğlum. Abi helal olsun. Hadi vurun kafayı. İyi deneme. Bırak topu bana. Abi. Bunu nasıl çıkartıyorsun sen? Sen kimsin Provedel? O ne lan? Oraya topu nasıl dikmeye bu? Bu ne kadar yumuşak bir ayak. Oy.
Aa, ben bunu nasıl kaçırdım? Aa, burada mıymış? Çok kötü kaçırdım. Hayda. Oy, çizgiden çıkardım. Abi ben de hocam Yusuf'um, görüşürüz, iyi uykular. Hadi. Hadi. Çok güzel pas. Amma koyayım benim. Mehmet mi? Muhammed. Son atak. Bitirdin mi maçı Şerif Zeki? Okey. Gençler çok sağ olun tekrardan. Var olun. Mehmet, Barış, Yusuf, Mehmet. <laughs> Ya fanatik Fenerli vardı. Çok teşekkür ederim. Diğer Yusuf geldi. Eşim geldi Esra. Pançi buradaydı. Bağışların için Pançi sana çok teşekkür ederim. Desteğin için. Çok sağ ol canım kardeşim. Burak Duman gelmiş. Çok sağ olsun. Valla çok insan geldi. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Müthiş destekti. 17 kişi izledi. Özgün geldi. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Var olun. Cansınız. Müthişti ya. Benim <laughs> için unutulmayacak yayınlardan bir tanesi daha oldu yani gerçekten sayenizde. Çok teşekkür ederim her şey için. Mükemmel, eğlenceli bir yayındı benim için. Mükemmel keyif aldım. Napoli'ye geldik. Napoli de ligde lider. Bundan da güzel bir şey şu anda benim için olamaz herhalde. Artık bugün 17-18 canlı görüntülenmelere geldik. Vallahi muazzam ya. Çok mutlu ettiniz beni. Yoruldum. 4 saati geçtik. Hiç de beklemiyordum bu kadar uzun bir yayın olmasını. Hiç de beklemiyordum bu kadar da güzel olmasını. Çok teşekkür ederim. Kral iyi geceler. Like'ımızı atalım chat demiş konserden çaldım. Furkan hoş geldin kankam. Çok teşekkür ederim. Tekrardan kendinize iyi bakın. Öptüm sizi. Vallahi yorgunluktan öldüm. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Selam dostum, bir videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu sonuna kadar izlediysen, kanala hala abone değilsen abone olup like atıp bana destek olabilirsin. Destekleriniz benim için çok değerli. Neredeyse haftanın her günü YouTube'da canlı yayındayım. Akşam 8'den sonra canlı yayınlar başlıyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.